Selamlar, hoş geldiniz sevgili Kova burcu dostlarım. Haftalık bakımınızı tamamlayalım. Bakalım haftanızda neler var. Hazırsanız başlayacağız. Onun öncesinde bireysel bakım soran dostlarımız oluyor. Şu an bireysel bakım yapmıyorum. Yaparsam sizi haberdar eder ve bir iletişim numarası veririm. Onun haricinde kanalımıza üye bekliyoruz. Katılmanızı bekliyoruz. Ve orada katıl butonu var. Onunla kanalımıza üye olabilirsiniz. Bunu da hatırlatalım. Tabii ki beni seven, beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Haydi bakalım şimdi <clears throat> başlayalım. Açalım bakalım neler çıktı. Ben şurada bir görüntü gördüm. İlk önce oradan başlayacağım. Buradaki görüntü şöyle bir horoz görüntüsü. Horoz görüntüsü habere işarettir. Buradan da hani akta akacak bir şey var. Bir meselenizin belki çözüme ulaşıp ulaşmaması ya da işte yani bu seni çok düşündürüyor. Birazcık ben sizi şöyle bir telaşalı gördüm. Bir şeyler için telaş ediyor olabilirsin. Ama rahatlamaya, içsel dengenizi bulmaya ihtiyacınız var. Bunu söyleyelim. Hemen bakıyorum. Kalp parıldadığına göre duygusal bir ağırlıktan, duygusal bir külfetten kurtulmuş gibi. Ya da böyle şeyleri birazcık geri plana atma var olabilir. Şöyle baktığım zaman gündeminizi değiştirecek o kadar çok olay ve insanlar var ki. Çok fazla insanlarla böyle yüz yüze gelme ve çoğu tanımadığınız insanlar gibi yeni bir çevreye dahil olacak, yeni birileriyle ya da yeni bir şeyler istiyor olabilirsin. Tamamıyla böyle ama o yeni şeylerden de birazcık evet yeni şeyler isteniliyor. Belki yeni bir ilişki, yeni bir iş imkanı vesaire. Ama burada sizi savunmada olarak gördüm. Ve önünüze bir şeyler kapatmışsınız. Böyle bir savunmaya geçmiş gibisiniz. Çünkü kalp evet parlıyor. Yani kalbe güzel hisler, güzel duygular yansıyacak. Yani belki bir şeyden dolayı böyle tatmin olma, maddi anlamda, manevi anlamda, duygusal anlamda. Böyle bir şeyden dolayı bu kalp parıldıyor ama şurada derin bir yara var, bir iz kalmış gibi. Ve o demek oluyor ki hani eski yaraların kanamasından böyle korku sebebiyle kırılabilecek her şeye duvar örmüş gibisiniz. Biraz geri çekiliyor olabilirsin. Tereddütle yaklaştığın şeyler olabilir. Yani bu kişisel ilişkilerde böyle.
Ya da iş hayatında böyle maddi konularınızda böyle birazcık çekinceyle yaklaştığınız şeyler olabilir. Ya da mesleki alanda böyle ilerleme sağlayacak adımlara karşı direnme olabilir. Böyle bir şey. Biraz fikirlerini belki değiştirmen gerekecek. Yeni olaylara karşı kendinizi biraz koruyor gibisiniz ama hep farklı insanlar, farklı durumlar geliyor hayatınıza. Parasal bir görüşme, hep 3 rakamları çıkmış. Yani zaten sarsıntılı giden bir şey var. Yani maddi durumlar özellikle hani bir ayar verilemiyor gibi, tam tutturulamıyor gibi, istenilen o kazanç elde edilemiyor gibi. Yani çünkü koltuklar, masalar, sandalyeler böyle havada uçuşuyor. Üstünde oturabilen insan yok. Bir tek sen oturabilmişsin. Orada da hani tabii yetki sahibi olmak, yetkilerin genişlemesi olabilir ama yani pozisyonca baktığım zaman orada bir istenilmeyen bir şeylerin var olması. Yani her şey tam yerine oturmamış, havada kalan, eksik kalan şeyler var parasal açıdan. Böyle hissettim. Ama siz yerinizde sağlam. Evet, devam ediyorsunuz. 4 rakamı var. Biriyle ayrılık yaşıyor olabilirsin. Ayrıldığın şey her neyse, koptuğun, ayrıldığın şey her neyse, birazcık burada bu ana dair, bu zamana ya da bir kişi, bir yer, buna dair bir hatırında kalan bir şeyi anımsıyor ve özlüyor olarak çıktın. 4 rakamı hemen başınızda. Yani o ayrılığın bitmesini, o kopuşun ya bir sürgün gibi, mecburi bir kopuş gibi. Onun bitmesini bekliyorsunuz. Böyle. Hayatınızda böyle çifte standart yapan biri olabilir. Sana karşı farklı, başkasına karşı farklı bir insan olabilir. Yani bunun ortadan kalkmasını da istiyor gibisiniz. Bir adalet arayışı söz konusu olabilir. Çok güzel bir eğlence yeri çıktı. Böyle teleferik mi derler? Hani binip de giderler ya böyle yukarıda böyle bir şeye. Sanki oraya binmiş gibisiniz. Yani bu tabii gezip görmek, farklı yerlere gitmek olabilir. Ama böyle hoş bir ortam olarak da göründü. Bir plan. Yani böyle aktif olacağınız, sosyal hayatta böyle birazcık gezip tozacağınız desek yeridir. Böyle bir yerde kafa dinliyor ya da istediğiniz bir takım şeyleri gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Niyetler tutulsun bakalım.
Evet, arkaya doğru böyle güzel bir süzülüş, <clears throat> güzel bir akış var. Sana böyle dost doğru gelecek bir insan var. Yani bu zamana kadar o istediğiniz insandan o doğruluğu görememiş, o yakınlığı hissedememiş olabilirsin ama sonunda dize gelen bir durum veya bir olay var. Yaşlı bir insan gözüküyor kapınızın hemen sağ köşesinde. Böyle her şeyini yüklenmiş bir çocukla birlikte o yaşlı insan size doğru geliyor. Demek ki bir başlangıç veya gerçekten bir çocuk yanınıza gelecek olabilir. Hani böyle yaşlı bir insanla bir çocuk. Kapınızı açacak olarak çıktınız. Bir şeylerin sorumluluğunu almak diyelim buraya. Evet, güçlü bir motivasyona sahip olacaksınız. Böyle bir manevi güce erişmek var. Duasal çabalar çok fazla. Daha önce hani bir kişi böyle yan çizdi diyorsan, öyle bir akış gitti ki başka bir tarafa. Söz verdi sözünde durmadı vesaire diyorsan sanki o şey artık bitiyor. Yani o söz verdiği şeyi yerine getirmek için uğraşacak, çabalayacak bir insan görebilirsiniz karşınızda. Evet, tarot yorumu yapalım. Evet, bütün kılıçlar size geldi neredeyse. Eril dişil de alalım.
Evet, şimdi duygusal dengenizi değiştiren bazı olaylar var olmuş gibi. Ya bir şeyden dolayı böyle içsel dengenizi de kaybetmiş olabilirsiniz. Eksik bıraktığınız birçok konu var. Yani işte maneviyatla gidiyordunuz, maneviyatınızın bozulması gibi. Ya da işte farklı bir dengenin bozulması gibi. Şimdi huzursuz ve uykusuz zamanlar geçiriyorsun. Böyle kaderde mutsuz olduğun bir zaman olabilir. Hatta birçok işin yani yanıldım mı noktasında düşünüyorsun. Böyle bir kişinin tavrı, yaptığı bir şey hani sana güzel gelmemiş gibi. İkinci bir yüzünü gördüğün biri olabilir. Ama birçok konudan yara aldığınız için şimdi geçmişteki bir enerjiyi bekliyorsunuz. Geçmişe bir bakışınız var geriye. Oradan bir haber, geçmişten bir şeyin tekrardan hayatınıza girmesi. Orada bir şeyin şekil almasını istiyorsun. <clears throat> Ay kartı biraz gelgitli olmaktır, gelgitli durumlardır. Evet, dengenizi değiştiren, bozan her neyse o süreç tekrardan değişecek gibi. Yani daha dengeli, daha tutarlı bir karşı taraf veya bir durum olabilir. Bakın bunu vurguluyorum özellikle. Şimdi hep duygusal yorumluyorsunuz falan filan. İş oraya gelmesin. Aynı zamanda bir durum ya da herhangi bir konunuzla alakalı diyorum. Niyetinize bağlı bu. Ama bakın biz iç aşamasında zaten açtığım zaman ben bunu yorumladım. Dedim ki kendini bir takım şeyler için savunmaya almışsın dedim. Ve burada tamamıyla savunma kartı geldi. Yani bir takım yaralarınız var. Ve bu yaraların kanamasından dedim, korku sebebiyle kırılabilecek her şeye bir set çekmiş, bir duvar örmüş gibisiniz. Bunu söyledik. Neden? İşte burada kalpte 3 tane kılıç var. Aşk üçgeni olabilir. Bir takım ilişki hayatınızı veya işte kalbinizi yaralayan üçüncü bir faktör ya da dış etkenler olabilir. Böyle bir yapı var. Her ne kadar bir şeylerin sarsıldığını, yani iş hayatında maddesel, manen, duygusal olursa olsun, kalbiniz bakın şöyle bir varlık içinde korunuyor. Yani bu sizin ördüğünüz set de olabilir. Bakın çektiğiniz o duvar, sınır, çizgi de olabilir ama bu tamamıyla Sadakat duygularının halen var olduğuna dair bir kart olarak da gelir. Yani halen sadakat mümkün mü? Yani sana para kaybettin, maddesel bir şey kaybettin. O para seni bir şekilde tekrardan bulabilir mi? Evet, bulabilir. Ya da duygusal. Böyle. Evet, şimdi bakıyoruz artık. Yani şu kartlar öyle bir sıralanmış ki. Hava onlusuyla zor bir durumun sonuna geldin diyor. Çok mutlu bir aile hayatı ve finansal güvenlik. Bakın yavaş yavaş bir iyileşme süreci. Ve heyecanlı yeni bir girişim haberi. Bir horozdan bahsetmiştik. Yani o haber, bu girişim haberi sizi heyecanlandıracak, modunuzu yükseltecek bir girişim haberi olabilir. Tılsım uzatılmış size. Yani maddesel dünyanızı, hatta iki tılsım, büyük şans, maddesel anlamda güçlü durumların hayatınıza girmesi olabilir. Böyle bir şey. Ya da işte kaçırılan bir fırsattan dolayı mı hoşnut değildiniz de bir takım sıkıntılar yaşadınız? O fırsatın yakalanması olabilir. Böyle bir görüntü, böyle bir yorum aldı. Aklınızdaki kişiye bakalım. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Şimdi sizde değişen bir sürecin farkına varacak bu insan bir kere. Bir şeylerin değiştiğini, sizin eskisi gibi olmadığınızı, artık bir hani set koyduğunuzu aranıza bunu hissedecek, bunu görecek. Aynı zamanda evet yaptığı hataları, yanlışları olabilir. Ama şöyle bir bakıyor. Yani siz halen orada mısınız? Bu tabii iki kişinin birbirine belki bir yerlerden takip etmesi, bakması, stalklaması da olabilir. İşte çeşitli sosyal medya üzerinden diyelim. Ama nostaljik şeyler anılıyor, hep yad ediliyor bu aralar özellikle. O kişiyle geçirdiğiniz o masalımsı bir dönem gibi ora hep hatırda. Ve sonrasında bakın duygusal bir kararla, duygusal kararla gelebilecek bir insan var. Ve öyle süreçlerden geçmiş ki bu ilişki. Yani bir aşağı bir yukarı gibi, bir aşağı bir yukarı gibi. Tam o arada böyle bir fırsat yakalanacakmış. Her şey hazırlanmış da tekrardan bir takım şeylerden dolayı bu süreç tamamlanmamış ve bunun sıkıntısı yaşanıyor gibi. Yani tam konuşacaktık, tam iletişim kuracaktık, tam bana açılacaktı ya da tam her şey yoluna giriyordu enerjisiyle birlikte bozulan bir şey varsa işte burada her şeyin yoluna girmesi, Ve size o güveni sağlaması, o sadakati göstermesi durumu söz konusu olabilir diyelim. Evet. Böyle bir durum. Yani derin böyle bir üzüntü dönemindeysen, kendini birazcık yalnızlığa mahkum hissediyorsan bir kere bu enerji sizi yanıltıyor. Bunu da söyleyelim. Mutlu zamanlar, mutlu birliktelikler geliyor. Evet sevgili dostlar, sadece yapmanız gereken birazcık bu içsel dengenizi bozan şeylerden uzaklaşmak. Evet, sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli, sağlıklı, mutlu, başarılı kalın. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.